Bahçede bazen öyle bir durum olur ki çiçek aslında canlıdır ama sanki bütün enerjisini kaybetmiş gibi görünür. Yapraklar yeşil, kökler sağlamdır. Özellikle de yeni diktiğimiz fidelerde bu durum çok olur. Toprak biraz gevşedi mi ya da fazla su verdin mi hemen yana yatarlar. Dışarıdan bakınca insan sanıyor ki solmuş ama aslında çiçek hala canlı, desteğe sadece ihtiyacı var. Bugün ben de tam bununla uğraştım. Bahçedeki birkaç çiçek toprağın üzerine doğru eğilmişti. Dedim ki tamam, sizi yeniden ayağa kaldıracağız. Elime birkaç tane ince ahşap tahta aldım. Bir de küçük siyah plastik kelepçeler. Önce toprağa baktım. Bazı yerler fazla yumuşaktı. Oraya tahta çakmak zor olacaktı. Toprağı biraz bastırdım, sıkılaştırdım. Sonra çekiçle tek tek tahtaları çaktım. Her birini bir çiçeğe denk gelecek şekilde hizaladım. Sıra geldi kelepçelere. Burada en önemli nokta çiçeğe zarar vermemek. Kelepçeyi çok sıkarsan gövdeyi ezer, çok gevşek bırakırsan da destek olmaz. Ben tam kararında yaptım. Ne fazla sıkı ne de gevşek. Çiçeğin gövdesinden ve tahtanın üzerinden kelepçeyi geçirdim, sabitledim. Bir süre sonra hepsine tek tek baktım. Çiçekler normal formuna kavuşmuştu. İnan görüntü bile değişti. Sanki tamam biz buradayız artık der gibi duruyorlardı. Bu yöntem özellikle uzun saplı ya da çiçek başı ağır bitkilerde harika sonuç veriyor. Rüzgarda eğilen, yağmurdan sonra toprağa yatan bitkiler için basit ama etkili bir çözüm. Bir de kelepçelerin siyah olması güzel bir detay. Uzaktan bakıldığında hiç göze batmıyor. Tabi zamanla bitkiler büyüdükçe kelepçeleri kontrol etmek de lazım. Bazen gevşetmek gerekir çünkü çiçek güçlendikçe artık desteğe ihtiyaç duymaz. Aslında bu durum geçici bir çözüm. İşte o zaman kelepçe ve tahtayı çıkarıp çiçeğin kendi formunu koruduğunu ve düzeldiğini görmüş oluruz. Bir çiçeğin yeniden canlanması bazen özel bir gübreyle değil, biraz dikkatle, biraz da akıllı olur. Bugün elimizdeki basit malzemelerle birkaç tahta ve birkaç kelepçeyle bahçedeki güzellikleri yeniden ayağa kaldırdık. Ve bence en güzel an o son bakış. Hepsi normal çiçek formunda duruyor. Sanki bahçenin nefesi yerine gelmiş gibi.
Tahta ve plastik kelepçe kullanarak yapılan bu destek bitkinin hem kökten hem gövdeden dengeli şekilde büyümesini sağlar. Ayrıca bitki gövdesi toprağa temas etmediği için mantar veya çürüme riski de azalır. Bu yöntem aynı zamanda sadece çiçeklerde değil, domates, biber, hatta fasulye gibi gövde desteği isteyen sebzelerde de kullanılabilir. Aynı mantıkla yapılan destekleme hem verimi arttırır hem de bitkinin düzenli gelişimini sağlar. Basit birkaç tahta parçası ve birkaç plastik kelepçe ile bitkilerin sağlıklı büyümesini kontrol altına almak mümkün. Doğru şekilde uygulandığında hem kök sistemi güçlenir hem de çiçeğin gelişim süreci dengeli ilerler. Bu da uzun vadede daha sağlıklı, daha dayanıklı bir bahçe demektir. İzlediğin için sağ ol. Bir sonraki aşamada neler olacağını hep beraber göreceğiz. Kendine iyi bak.